Başlat. Başlattım değil mi ben kaydı? Başlatmışım kaydı. Abi hayır. Nurlamaz falan. Ne oynayabilirim ki A B S'te? Ne onu?
Çekilmezsen çarpılırsın.
Bakıyorum da hemen seçmişsin karakterini. Ajanını.
Kanka ben Jett seçtim ya.
Ha.
Ha güzel. Güzel. Güzel seçim.
Bakalım kim kazanacak. Bilal. Abi senin ismin Bilal değil mi?
Hadi başlayalım. Yoksa dünyayı kim kurtaracak?
Murat kanka.
İsminde niye Bilal var o zaman?
Hop. <laughs> Öylesine yazmışım işte.
Ben kaçar.
Tamam. Bu arada bugün izleyicilerim ne oldu?
Habeşi Bilal var ya.
Efendim?
Ultim hazır.
Aa ne yaptın oğlum? Tamam. Operatör.
Kanka sadece mit söyleyeyim.
Dur.
Hızlı hızlı.
Ben o zaman mide geliyorum.
Ben kaçar.
Aa niye vuramıyorum? Ha hele şükür.
Kendi ben kaçar.
Hadi ya.
Karşıdaki jet hızlı ama hadi hadi hadi.
Şimdi kolsuz diyecekti, dur dur.
Kanka Vandal'la oynasana.
Tamam, vandal aldım.
Alın size. Hızlı hızlı. Ucuzcu.
Ay helal. İyi vurdu havada bir falan. Tam kayacaktım, kay kaydım mı ki?
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Benim unutkanlık seviyesi.
Kovun hepsini. Misa hadi hadi hadi. Az kaldı.
Of. Aa kafa gitmiyor.
Bıçaklara hadi hadi hadi.
Ya dürbünlü dışında uzaktan şey oynamak şey oynamak sıkıntı.
Yürüyün. Hızlı hızlı. Dikkat. Hızlı hızlı.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
Ya bir.
Hadi bakalım. Şok ver. Çekilin yolumdan. Kestirmeden.
Aa, küstüm.
Taktiğimiz ve ben kaçar. Şoke olacaklar.
Oy adamın eğime bak.
Hazır olun. Hadi hadi hadi. Hadi ama başarabiliriz. Ben kaçar.
Oy. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oy!
Sal biraz bizi.
Gördün mü kanka?
Unutmayın ben kaçar. Hadi mola bitti. Hadi hadi hadi.
Kankam nasıl göre görebilirim? Zaten yaptığında ölmüştüm.
Alın size.
Aa vuramadı.
Ben kaçar.
Öl.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Ölmek istiyorum. Ah, hadi bak.
Hadi hadi hadi. Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Son otuz saniye. Ucuzcu.
Ne oldu lan?
Ben olsam utan... Hızlı hızlı.
Ne yaptın?
Tamam tamam. Ben kaçar.
Ya benim eğime bak ya.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Yerde.
Hele şükür.
Şansın yok.
Kanka ödüm koptu la. Aha, bir kill daha.
Sonuna hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Çekilin yolumdan. Az kaldı. Uh. Ben kaçar. Ha, hızlı hızlı.
Helal.
Aferin.
Kendime. Kankam sen avans mı veriyorsun bana?
Aferin aferin.
Ben anlamadım.
Tavsiyem hadi hadi hadi.
Aslında avans verse de vermese de ben kafa vuruyorum direkt.
Büyüyünce anlarsın.
Neyi?
Ben kaçar. Uh.
Sen Şerif'le oynuyorsun ama.
Dikkat.
Lan. <laughs> Ne yaptım ben?
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Alın size.
Ucuzcu.
Ben, ben de avans verdim. Hani inşallah avans olmuşum.
Ama bunu kesin yükleyeceksin bak.
Taraf değiştirmeden
Ben kaçar.
Tamam.
önce son tur.
Cimrilik yapmayın. Harcayın. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Aa, ayağından vurmuşum sadece ya. Adam çok iyi oynuyor.
Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Hızlı hızlı. Biraz daha mı hızlansak acaba? Ben kaçar. Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Oy oğlum. <laughs>
Yükle ve... Hadi hadi hadi.
Adam e-sporcu gibi.
Yürüyün.
Adam kombateri çakması.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Uh. Dikkat. Dikkat. Ben kaçar.
Korkuyorum.
Hadi hadi.
Dedim. Korkuyorum dedim.
Kanka korkmayacaksın.
Hadi.
Kanka sen sadece kafamı vuruyorsun ya.
Hadi hadi hadi. Çekil. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Ucuzcu.
Hadi hadi hadi.
Güzel.
Ben olsam utanırdım.
Aa öldüm.
Hey ben kaçar.
Güzel. Kill.
Hadi hadi hadi. Pil bitiyor. Alın size. Ben kaçar. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Sıradaki. Ben kaçar.
Ay.
Oh, taktiği ben kaçar. Hadi mola bitti. Hızlı hızlı.
Dikkat. Hadi hadi hadi.
Ama adam çok profesyonel, ne pro profesyonel.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Siz anladınız benim demek istediğimi. Öyle oynuyor adam.
Yürüyün. Hadi bakalım. Çekilin yolumdan. Şok ver. Çekilin yolumdan. Şok ver. Çekilin yolumdan. Şok ver.
Ya kendimi kendimi blokladım ya. Q, Q ile.
Lütfen. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Onu.
Ben kaçar. Hadi bakalım. Şok ver. Çok yavaşsın.
Güzel.
Ben olsam utanırdım.
Kaç altmış yedi vurmuş.
Sen niye ulti açmadın?
Niye ulti açayım?
Ultim hazır. Ben kaçar. Öf, bıktım bunlardan. Hızlı hızlı. Az kaldı.
Abi on üç oldu. Niye bitmedi?
Hadi.
Aa, nasıl oluyor lan o?
Hadi hadi hadi.
Abi onu nasıl yaptın?
Neyi?
Ayağım çabuk değil.
Ay on üç oldun sen ama bitmedi oyun.
Hadi hadi hadi.
O hileler açıyorsun ya.
Pil bitiyor. Alın size. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Çıkacaksan doğru düzgün çık da.
Dikkat. Ben kaçar. Hızlı hızlı. Çarpılırsın demiştim ama.
Oo, güzel.
Oo, skinin çok güzel. Yani desenin.
Unutmayın. Hadi hadi hadi. Şok hızlı hızlı.
Kanka gel şuraya gel.
Az kaldı.
Benim baktığım yere gel. Heh tamam. Dur dur.
Alın size.
Ne oldu?
Bir şuraya bak. Şuraya da az bir şey kafanı çıkarsana şuraya.
Hadi hadi hadi.
Bak. Gel gel. Bak. Şuradan az bir şey kafanı çıkarsana.
Hadi hadi hadi.
Oradan bir vurmayı deneyeceğim. Çıkar az bir şey çıkar. Öyle kal öyle. Hayır oğlum. Aa. Oğlum olmuyor lan.
Ah. Oha, on dört oldu. Normalde hemen on, on üçte bitmesi gerekiyordu ya.
Hazır hızlı hızlı.
Ben onu hilelerle bile nasıl yapacağını bilmiyorum da. O yüzden bayağı şaşırdım. Ama adam iki tur sonra iki katım olacak yuh. Kanka başlatsana.
Hızlı hızlı. Çekil. Şok ver. Az kaldı. Alın size.
Ih. İki tane Q kullanabiliyor mu bu arada? Ha, normalde bir tane var ya.
Hayır.
Ha o zaman gel öldür.
Ne?
Gel öldür, iki tane Q kullandım ben. Hatta birçok şeyde öyle yaptım.
Lütfen ben kaçar. Ben kaçar.
O zaman bir tane Q kullanacağız. Bu benim için büyük sıkıntı.
Pil bitiyor. Dikkat. Hadi hadi hadi.
Allah.
Hadi.
Hadi.
Ucuzcu.
Hızlı hızlı.
Savunucular kazandı.
Alın size.
Neyse bayağı iyiydi. Adam çok güzel oynuyormuş lan. Abi sen bu kadar iyi oynuyor muydun ya?
Kanka oynuyorum. Özele gelince fena.
<laughs> Neyse ben bu kay...
Bir de sende asil var mı kanka?
Yok ya.
Ne var?
Ee, Oni Phantom var en güzel.
Oni var. Tamam, tak onu.
O var zaten takılı şu an.
Başka yok mu?
Yok da yani Battle Pass skinleri var da onlar da kötü. Ben kaydı kapatıp açıyorum. O sırada o şimdi az önceki şeyi yükleriz.
Tamam, yükle onu.